Arkadaşlar merhaba. Üçüncü fasikülün Sıra Sende test dördüne geldik. Hemen başlayalım. bir. Yukarıdaki çözünme denkleminden hangileri doğrudur? Şimdi bakıldığında C iki H dört O H iki suda moleküler olarak çözüneceğinden dolayı doğru. Magnezyum sülfat bir tuz olduğundan tuzlar iyonlaşarak çözünür. Fakat magnezyum artı iki sülfat eksi iki olması gerektiğinden burada eksi eksi verdiğinden dolayı yanlış. Buraya dikkat edin. Sodyum hipoklorit yine suda sodyum artı klorit şeklinde iyonlaşacağından dolayı bu da yine yanlıştır. Cevabımız yalnız bir A seçeneği. İkinci örneğimiz asetik asit sıvısının suda çözülmesi sırasında etkileşimlerinden hangileri oluşur? Şimdi asetik asit suda zayıf da olsa az da olsa iyonlaşarak çözünür. Yani suda dipol olduğundan dolayı iyon dipol etkileşimi oluşur. Tabi iyon dipol etkileşimi dipol dipolden daha kuvvetli olduğundan dolayı dipol etkileşimi de oluşur. Yine buraya bakıldığında hidrojenin F, O, N elementlerinden herhangi biriyle etkileşmesi sonucu hidrojen bağı oluşur. Buradaki hidrojen ile oksijenin etkileşmesi sonucu hidrojen bağı da yine burada oluşur. Cevabım bir, iki, üç E seçeneği. Üçüncü örneğim beş virgül altı gram potasyum hidroksit katısı ve yüz gram su ile hazırlanan çözeltinin bir atmosfer basınçta kaynamaya başlama sıcaklığı kaç santigrat derecedir? Şimdi kaynamaya başlama sıcaklığı derişimi çarpı molalite çarpı tanecik sayısıdır. Şimdi burada sabit verilmiş sıfır virgül elli iki molaliteyi bulmam gerekiyor. Molalite mol bölü çözücünün kilogram cinsinden değeriydi. Kütle beş virgül altı bölü molekül ağırlığı potasyum hidroksitin elli altı ve yüz gram su verilmiş. Kilograma çevirdiğinde sıfır virgül bir olur çarpı tanecik sayısı. Potasyum hidroksit potasyum artı O H şeklinde iyonlaşacağından dolayı tanecik sayısı ikidir. Buradan bir virgül sıfır dört santigrat derece olarak bulunur. yüz ile topladığımda, çünkü suyun kaynama noktası yüzdür. Suyun kaynama noktasını bir virgül dört kadar yükseltiyor. Cevabım yüz bir virgül sıfır dört santigrat derece olur. B seçeneği.
Dördüncü örneğim üç yüz mililitre sıfır virgül bir molar sodyum sülfat çözeltisi ile iki yüz mililitre sıfır virgül dört molar sodyum nitrat çözeltisi karıştırıldığında oluşan çözelti sodyum iyonları derişimi kaç molar olur? Şimdi önce şunu bir iyonlaştıralım, sodyum sülfatı. Buradan gelen sodyum, sodyum nitratı iyonlaştırdığımda buradan bu kadar sodyum gelir. Şimdi sıfır virgül bir molar iyonlaştığında baş katsayısı iki olduğundan sıfır virgül iki molar, sıfır virgül dört molar iyonlaştığında sıfır virgül dört molar sodyum gelir. Buradan M bir V bir artı M iki V iki eşittir M son ve sondur. sıfır virgül iki çarpı hacim üç yüz mililitre artı sıfır virgül dört çarpı hacim iki yüz mililitre. Son derişimi benden istiyor ve toplam hacim beş yüz mililitre. Son derişim sodyum için sıfır virgül yirmi sekiz olarak bulunur. Cevabım D seçeneği. Beşinci örneğim. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? bir. bir molar C iki H beş O H ve su çözeltisi etil alkol suda moleküler olarak çözünür. bir molar C altı H on iki O altı su ve su çözeltisi yine şeker de suda moleküler olarak çözünür. üç. Saf su. Yukarıdaki sıvılar aynı ortamda bulunmaktadır. bir. Kaynarken buhar basınçları eşittir. Çünkü kaynarken iç basınç dış basınca eşit olduğundan dolayı buhar basınçları eşittir. iki. Kaynamaya başlama sıcaklıkları arasındaki ilişki. Şimdi şekerli suyun kaynama noktası burada en yüksektir. iki en büyüktür. Sonra saf sudur. Sonra da alkollü sudur. Çünkü etil alkolün kaynama noktası yetmiş sekiz santigrat derece, suyun ise kaynama noktası yüz santigrat derece olduğundan dolayı kaynama noktası yüz santigrat derecenin altına iner. Suyunki yüz, şekerli suyun kaynama noktası yüz santigrat derecenin üzerindedir. üçe baktığımda donmaya başlama sıcaklıkla, sıcaklığı en büyük olan birinci sıvıdır diyor. Burada donmaya başlama sıcaklığı en büyük olan değil, en küçük olan olması gerekiyordu. Bundan dolayı üçüncü öncülümüz yanlıştır. Cevabımız bir iki C seçeneği.
Altıncı örneğimiz kütlece yüzde onluk iki yüz gram sodyum hidroksit çözeltisi kullanılarak sıfır virgül yirmi beş molar sodyum hidroksit çözeltisinden kaç mililitre hazırlanabilir? Şimdi molarite eşittir yüzde çarpı yoğunluk yerine M bölü V yazıyorum çarpı on bölü molekül ağırlığı. sıfır virgül yirmi beş molar eşittir yüzde on çarpı hacmi biliyorum iki yüz gram. Hacmi benden istiyor, kütleyi biliyorum. Hacmi benden istiyor çarpı on bölü molekül ağırlığı kırk. Buradan hacim iki bin mililitre olarak bulunur. Cevabım A seçeneği. Yedinci örneğim, buna göre çözeltinin molar derişimi kaçtır? Normal koşullarda dört virgül kırk sekiz litre hacim kaplayan hidrojen, hidrojen florür gazı ile beş yüz mililitrelik çözelti hazırlanıyor. Şimdi önce bunu yirmi iki virgül dörde böleyim. sıfır virgül iki mol olarak bulunur. Molünü buldum. Molarite eşittir mol bölü hacimden. Molünü biliyorum sıfır virgül iki, litresini biliyorum sıfır virgül beş mililitreyi litreye çevirdim. Buradan sıfır virgül dört molar olarak bulunur. Cevabım D seçeneği. Sekizinci örneğim, doymamış X tuzunun sulu çözeltisinden sabit sıcakta bir miktar su buharlaştırılıyor. Grafiklerinden hangileri doğru olur? X'in çözünürlüğü diyor. Çözünürlük cins, sıcaklık, gazlar için basınç ve ortak iyona bağlıdır. Yani bir miktar su buharlaştırma ile çözünürlük değişmez, sabittir. Birincisi yanlış. Çözelti derişimi, su miktarı azaldıkça çözelti derişimi artar. Çözeltinin buhar basıncı diyor. Su buharlaştıkça derişim artar. Derişim arttıkça kaynama noktası artar. Kaynama noktası ile buhar basıncı ters orantılı olduğundan bu kaynama noktası arttığında buhar basıncı azalır. Üçüncü grafiğimde doğrudur. Cevabım iki üç E seçeneği. Dokuzuncu örneğimiz sıfır virgül dört molar beş yüz mililitre sodyum florür çözeltisinden sabit sıcakta kaç mililitre su buharlaştırırsa çözelti derişimi bir molar olur diyor. Şimdi M bir V bir eşittir M son ve sondur. sıfır virgül dört çarpı beş yüz eşittir. Son derişimin bir olmasını istiyor. Son hacim. Son hacim buradan iki yüz mililitre olarak bulunur. Ve başlangıçta ne kadar suyum var? beş yüz mililitre.
En son haliyle iki yüz kalmasını istiyorsam üç yüz mililitresini buharlaştırmam gerekiyor. Cevabım D seçeneği. onuncu örneğim. Buna göre X maddesi aşağıdakilerden hangisi olamaz? Aşağıda X maddesinin çözünürlük sıcaklık ilişkisini gösteren grafik vardır. Şimdi gazların çözünürlüğü, gazların çözünürlüğü sıcaklıkla azalır. Şimdi baktığımızda ve gazlar, asitler ve bazları da ekleyelim buraya. Yine asitler ve bazlarında çözünürlüğü egzotermiktir. N H üç bir bazdır. Hidrojen klorür bir asittir. Oksijen bir gazdır. Yine sodyum hidroksit bir bazdır. N A C L ise bir tuzdur. Cevabım E seçeneği. Çünkü bunların çözünürlüğü egzotermiktir. N A C L'ninki ise endotermiktir. on birinci örneğim, dibinde katısı bulunmayan X tuzunun sulu çözeltisine aynı sıcaklıkta bir miktar su eklendiğinde niceliklerinden hangileri değişir? Çözeltinin derişimi değişir çünkü su eklediğimizde çözelti seyrelir. İki, çözeltinin donmaya başlama sıcaklığı değişir. Donmaya başlama sıcaklığı sıfıra doğru yaklaşır çünkü seyreldi. X'in çözünürlüğü değişmez çünkü çözünürlük cins, sıcaklık, gazlar için basınç ve ortak iyona bağlıdır. Su ekleyip veya çıkarmakla çözünürlük değişmez. Cevabımız bir iki C seçeneği. on ikinci örneğimiz. Buna göre saf suyun buhar basıncı kaç milimetre civadır? elli beş gram kalsiyum klorür katısı ve yüz seksen gram su ile hazırlanan çözeltinin buhar basıncı yirmi milimetre civadır. Şimdi önce kalsiyum klorürün mol sayısını bulalım. elli beş gram diyor. Kütle bölü molekül ağırlığından molekül ağırlığı yüz on. Buradan sıfır virgül beş mol olarak bulunur. Şimdi de iyonlaştıralım kalsiyum klorürü. İyonlaştırdığımda kalsiyum artı iki klorür şeklinde iyonlaşır. sıfır virgül beş mol iyonlaştığında kalsiyumdan sıfır virgül beş mol, klordan da baş katsayısı iki olduğundan bir mol oluşur. Toplam iyon sayısı bir virgül beş moldür. Buraya dikkat edelim. Şimdi Çözeltinin buhar basıncı eşittir suyun mol kesri çarpı suyun buhar basıncı. Mol kesri neydi? Suyun mol sayısı su ne kadar? yüz seksen gram bölü on sekiz bölü toplam mol sayısı artı, burada iyon sayısını yazıyorum. Çünkü bir virgül beş mol sayısını yazdım. Fakat iyon sayısı olarak mol sayısını yazıyorum. Buna dikkat edelim. Çünkü iyonik olduğundan dolayı iyon sayısını yazmam gerekiyor. Çarpı ne demiş? Suyun buhar basıncı. Yerine yazdım. Çözeltininkini bana vermiş. yirmi. Buradan gerekli işlemler yapılırsa suyun buhar basıncı yirmi olarak bulunur. Cevabım B seçeneği. on üçüncü örneğim. Yukarıdaki madde çiftlerinden hangileri homojen karışım oluşturur? Homojen karışım oluşturabilmesi için benzer benzeri çözer teoreminden hareket ediyorum. Yani polar maddeler polar çözücülerde, apolar maddelerde apolar çözücülerde çözünür. Karbon tetraklorür apolardır. Brom da apolar olduğundan dolayı birbiri içinde çözünür. Yine metan yani karbon tetrahidrojen apolardır. C iki H altı apolar olduğundan çözünür. Polar bir molekül, su da polar olduğundan dolayı polar poları çözer. Demek ki cevabım bir, iki, üç E seçeneği. Arkadaşlar dersimiz burada sona erdi. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Başarılar diliyorum. Hoşça kalın.